Evet arkadaşlar, yeni bir motor aldım. Tomking iki nokta iki beygir gücünde. Bunu e, bota bağlamadan önce iki yüz on santimlik bir polietilen botumuz var. Bota bağlamadan önce boşta çalıştırmak gerekiyormuş. Şimdi çalıştırıp rodaj yapacağız. Yani rodaj dediğimiz şey, bunu boşta yüke vurmadan çalıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir çalıştırmayı deneyeceğim. Bu şekilde çalıştırıyorum. Şurada bir on off düğmesi var. Ona getiriyorum. Şu gördüğünüz yerde şöyle benzin pompalaması yapıyoruz. Ben de ilk defa kullanıyorum. Öğrendiğim kadarıyla. Evet, şu şekilde yapıyoruz. Evet, bakalım bakayım. Şurada bir düğmesi var, kapatma düğmesi. Onun açık durumda olması gerekiyor. Tamam, kapat.